Bakabilir miyim?
Bakın tabii. Varsa sizin...
Dijital eğitim paketi 12 ay ücretsiz.
Evet.
Şu anda faydalanabiliyorlar İzmirli çocuklar. Kaç yaş için?
Birinci sınıftan 12. sınıfa kadar.
Gösterdiniz mi? Ben göstereyim.
İçinde evet, binlerce test kitapçığı var içinde.
Şöyle sizin yerinize gösteriyorum.
Hayata geçirdiği seçim vaadini anlattı, sunucu heyecandan ayağa kalktı. Ne çay, ne çorba, ne simit ne de et, oyuncak. İYİ Parti İzmir Büyükşehir Adayı Ümit Özlale, dijital eğitim paketi dağıtıyor. Sloganı "Bir çocuk dünyayı değiştirir."
Çünkü dediğim gibi ya ben toplu iftarlar yerine, bu tür mitingler yerine yok.
Seçilirsem yapacağım değil yani. Bu seçilmeden yap.
Şu anda var ama seçilirsem ne yapacağım? Bütün çocuklara, İzmir'deki bütün çocuklara bunu dağıtacağım.
Özlale, Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy'a konuştu. Eğitim kartının parti binalarında ve seçim ofislerinde dağıtıldığını söyledi.
30 bin tane çocuğa dağıttık bunu şimdi İzmir'de. Hala var, isteyenler alabilir. Bunun arkasındaki şu şifreyi bilgisayarınıza yazdığınız zaman 1. sınıftan 12. sınıfa kadar bütün ders içerikleri sizin o bilgisayarınıza geliyor ve ben çocuklara bu derslerinde yardımcı olmak istiyorum. Binlerce test kitapçığı var içerisinde. Burada bir dershane görüyorsunuz.
İYİ Parti İzmir adayı Özlale, daha önce de üniversite öğrencilerinin KYK borçlarını ödeyeceklerini söylemişti.
Akademisyen olması, sanatçı olması.